Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün size Roblox'ta şimdi iki tane tişört ve iki tane de pantolon var. Bunları nasıl alırsınız sizlere anlatacağım. Çok kolay bir şekilde alabilirsiniz. Ama ondan önce videoya like atıp abone olmayı unutmayın ve de bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarak bu tür güzel event videolarından haberdar olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şu eşyayı almak için, yani şunu almak için arkadaşlar 425 tane puan kasmanız lazım. 425 tane puan kastıktan sonra şuna E tuşuna basıp alabiliyorsunuz. Tabii ben bunu aldığım için artık alamam. Puanları da arkadaşlar şuradaki 3 tane mini game'lerden kasacaksınız. Ama benim önerim şu ikinci mini game'den kasın arkadaşlar. Buradan daha kolay kasılıyor. Burada ben hemen müziği kapatayım. Hemen müziği kapattım. Müziği yine açık unutmuşum. Şimdi tekrar anlatıyorum arkadaşlar. Dur, bu arada ben yanlışlıkla girdim buraya. Bir dakika, hemen şuradan çıkayım. Evet, çıktım. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu tişört ve pantolonu nasıl alacaksınız? Şuradaki eşyaya arkadaşlar 425 tane puan kasmanız lazım. O 425 tane puanı kastıktan sonra direkt bunu alabiliyorsunuz. E tuşuna basarak. Sonra arkadaşlar puanları nereden kasacaksınız? Şuradaki 3 tane mini game'lerden kasacaksınız. Ama benim önerim şuradaki ikinci mini game'den puan kasın. Buradan daha kolay puan kasılıyor. Şimdi sonra arkadaşlar şuradaki eşya nasıl alınır? Lan yanlışlıkla girdim. Oradakini de arkadaşlar bir tane arkadaşınızın yardım etmesi lazım. Bir tane arkadaşınızın olması lazım bunu almak için. Arkadaşınızla birlikte arkadaşlar az önceki girdiğim şuradaki mini game'den tavşanları alıp yine puan kasacaksınız. Bakın benimki 0.35. Ben bunu 100 yaparsam direkt bu pantolonu bana verecek. Zaten çok kolay, birkaç dakikanızı ayırırsanız direkt bu iki eşyayı da alabilirsiniz. Bu arada ben hemen şu She-Hurts'ları size avatardan göstereyim. Hemen avatara geliyorum. Bu arada arkadaşlar bir tane başımıza takılan bir tane eşya vardı. Şapka vardı. Heh, şu. Mr. Moon Witch It's Bunny Hat. Bunu arkadaşlar bunu almak için şuradaki görevlerden birini bitirmeniz lazım. Bir tanesini yaparsanız direkt bunu alabiliyorsunuz. Ve tişörtlerimiz de bunlar arkadaşlar. Pantolonları da dediğim gibi birkaç dakikanızı ayırıp onları da alabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hoşçakalın ve bay bay.